İsim neydi yengenin?
Berivan.
Berivan abla sana hiç şiir yazdı mı ya? Gel o zaman şuraya eşinin yanına. Berivan ablaya yazdığın şiiri bir oku bakayım.
Mehmet.
Mehmet!
Söyle Mehmet.
<laughs> Söyle ya.
Vişne fidanı ise kiraz bitirmez, gülsüz ise bahçen bülbül de ötmez. Aşk sonu arama bir ömür yetmez, kastı Ferhat olup parelenirsin. Keder etme gönül makbul aşk buysa, bu ateşli aşkı o gülşen duysa, alsa da bin bir can Azrail olsa gamzem oklarından yarelenirdi.
Seviyor musun hala, aşık mısın?
Sevmesem
Şöyle bir yan yana gelin o zaman bakalım. Var mı daha söyleyeceğim bir şey var mı Mehmet abi?
hayır ama
Peki sen adamı zora koştuk. Sen ne söyleyeceksin adama? Bir dörtlük de sen yak bakalım.
bunda o yok da.
Bende o yok ama ben hayatımı verdim. Hayatımı ona adadım. Sevgimle, her şeyimle. Seviyorum kocamı. Ben bir daha dünyaya gelsem bir daha böyle bir iş isterim.
Tamam.
Eşimden ayrılmam.
Bir arkadaşımdan aynı sözü duydum. Bir arkadaş.
Çünkü ben kocama deliler gibi ailemi bile karşıma aldım.
Allah Allah.
Ailem istemedi.
Aşıksın.
Yaştan dolayı aile, evet aşığım. Yaştan dolayı ailem istemedi eşimi.
Yani gönül ferman dinlemiyor be abi.
Sevgi her şeyin üstündedir.
Çünkü kocam var ya, dünyada onun kadar iyi bir insan tanımadım.
Abi Allah aşkınızı daim eylesin.
Amin.
Allah sana bir uzun ömürler versin.
Amin. Cümle ümmeti Muhammed'in.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Berivan abla sana da Allah uzun ömürler versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Aradaki yaş farkı hiçbir zaman kapanmasın.
İnşallah.
Bizim için yaş farkı önemli değil ki, sevgi önemli.
Tamam zaten kapanmaz abla, anladın mı?
Ha, İnşallah, inşallah.
Ama sevginiz devamlı büyüsün.
Amin. Amin.
Sana söylediği en güzel söz nedir?
Bana söylediği en güzel söz Kürt kızı.
Senin ona söylediğin en güzel söz? Sana söylediği en güzel söz?
Aşkımdır.
Aşkım mı der?
Evet.
Aşkım diye hitap eder.
Evet.
Aa, Allah daim eylesin abi, ne diyelim ya.
Amin.
Herkese böyle kocasını sevmeyi, karısını sevmeyi Allah nasip eylesin.
Çünkü ben eşimden şu kadarcık bir şey incinmiyorum. İncitmedi beni. 15 senedir şuradan şuraya kalk demedi. Ben iş gördüm, o üzüldü, fazla kendini yorma. Ben istediğimi, beni istediği yere gönderdi. Benim istediğimi giydirdi, benim istediğimi yedirdi, gözümü doyurdu. Bu yalan dünyada eşim benim hiçbir zaman hiçbir diyeceğime yok diyemedi.
Allah mesut bahtiyar eylesin.
Şimdi erkekler için bir tek şey söylüyorum.
Söyle abi.
Abartmasınlar. Bayanlar Allah'ın erkeklere emanetidir. Erkek bunu bilirse hanımına candan yürekten sarılır.
Bu da bana yetiyor. Bu sözü de bana yetiyor.
Allah mesut bahtiyar eylesin.
Kıskananlar çatlasın.
Ne?
Herkese de bu laf gitsin, kıskananlar çatlasın. Bilen kendini biliyor.
Latif dayı.
Efendim?
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Ne zamandır görüşmüyoruz?
10 ay birkaç gün olmuş.
10 ay 12 gündür görüşmüyoruz.
10 ay 12 gün.
Eyvallah. Bir yaşına daha girdin. Kaç oldu senin yaş?
93. 4'e döneceğim.
92'de bıraktık.
He.
93'ten 94'e döneceksin.
90. Döneceğim Ramazan.
Bilyaların durumu nasıl?
Bilyalar canlanıyor, demirim valla.
Yine mi canlanıyor?
He, yine canlanıyor da geçenlerde müftü geldi bu camiye.
Evet.
Hocayla beraber namaz kılırdık. Kimse yok şimdi cemaatinden. Böyle kalktım cağlardan tuturam bana şey etti. Niye öyle? Sen dedim ne yapayım ayaklarımdan rahatsızım hocam. Dedi ki şeye gitmedim mi? Doktora başvurmadım mı? Dedim vurdum. Ne dedi? Anadan doğma kireçleme var dedi. Peki gelinim dedi ki bu ihtiyar oturduğu yerde mi namaz kılsın? Böyle kalkıp şeyden de üzülüyor dedi. Hani ihtiyar dedi ki o ona bir doktor dedi eğitim sayılır. Gezip idman yaptıkça yine kendine bir faydası var. Dedim böyle dedi. Dedi ki şey doktorun dediği dediktir. Müftü dedi.
Sonuç?
He. Dedi onun dediği doğrudur.
Ama sen yine oturarak kılmıyorsun namazı.
Yok. Kılmıyorum.
Niye? Gözden yaş mı gelmiyor hala?
Gelmedi. Dedi iki damla yaş gelecek ki oturduğu yerde kılar.
Müftü Bey ne dedi camiye gelen müftü?
İşte dedim de dedi ki şey gelmiyor mi? Dedim gelmiyor. Dedi söz doktoru.
Ha müftü de mi öyle söyledi?
He.
Allah Allah.
Vallahi.
Ne olacak böyle abi?
Ben ne vallahi ben de bilmiyorum. Ya yine gezmemin çok yararı var hocam.
Ha, gezince iyi oluyor.
Oturdum mu kalkayım mı 10 dakika gezip ayakta durmamış gezemiyorum.
Ha, yani oturmak sana yaramıyor.
Yaramıyor.
Devamlı ayakta.
Ha, şu anda yatsak.
Oturmak mı yasak?
Ya oturdum mu zararım var.
Vay Latif dedem benim be.
Ya ne?
Geçen sene biz Latif abiyi 92 yaşında bırakmıştık. 93'e girecekti. Şimdi 93'e girdi.
Ha.
İnşallah 94'ü de göreceğiz.
Ha, ya yeter daha, yeter.
Gözleri parlıyor. <laughs> Ha? Yetmez.
Yeter, yeter.
100 yaşını görürsün inşallah.
Aman çok oluyor.
Nasıl çok oluyor?
Olur ki namazdan şeyden geri kalırım, Allah'ım bana günah yazar.
Kalmazsın. Niye kalasın?
Olur. Kalabilirsen yaşın.
Rabbim seni korur. Rabbim seni kollar.
Amenna. Sağ olasın.
Bak 94 yaşında yürüyebiliyorsun.
Elbette. Ha.
Oturmadan namaz kılıyorsun.
Ha.
100 yaşına kadar gider bu iş.
Çok oluyor.
Ya çok olmuyor ya.
<laughs> Vallahi Hacı Harun çok mu oluyor ne?
Çok olmuyor. Ha?
Çok oluyor.
Çok olmaz. 5 vakit gelip gidiyor mu?
Ha. Yok, sabah namazına gelinim koymuyor.
Niye?
Soğuk alır hastalarsan nenem yok, bakanın olmaz. Ben seni kalkamadım mı odamın kapısını girdin ya bilirsen. Odamın kapısını tıkıldadır, efendi baba bugün niye namaza kalkmıyorsun? Hemen kalkarım.
He, kontrol ediyor.
Ha,
Eyvallah.
ha, kontrol ediyor.
Köyde kimse yok Latif abi.
Yok.
Nerede bu millet?
Bu köyün yarısı Hilal kent. Yarısı da şehirde. Çölde olan 3-5 tane malına muluna bakan hizmetkarlar var. Kimse yok. Bir koca bir ben.
Hoca var.
Ha, koca da yeni geldi. Daha 2 haftalık.
Memnunsun.
Efendim?
Hocadan memnunsun.
Bu gelenden mi? Hele bir gelenden yani Allah razı olsun.
Evet. Latif dede.
Efendim.
Bu gençlere bir şey söylemek ister misin gençlere? Şimdi sen tecrübelisin. 93 yaş.
Efendi şimdi öyle bir zaman ki ahir zaman evladan sözün geçmiyor, komşunun gencine mi sözün geçecek? Şimdi zaten seni saymış ki el o cebinde tesbih sevmir. Tesbih kalktı kıyam şeyden, dünyadan. Alo.
Ne?
Alo, alo.
Bütün olay diyorsun alo.
Ya öyle.
Ne olacak böyle?
Şimdi değil ki ya sen kılırsan sene. Bana bir manfaati var mı? Ulan oğlum ben Müslümanım, sen de de ki ana Müslümancıdır, ben de cidimdi. Hiç mi manfaatim yok sana? E sen kılırsan sen.
Var mı atasözü var mı?
Hı?
Atasözü var mı? Var mı? Güzel söz var mı? Güzel söz söyleyeceksin mi?
Vallahi ne dersense ona cevap veririm. Daha ben başka bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Eyvallah.
Ha.
Zeki Müren?
Oo, asker arkadaşım. Zeki Müren çok merhametli, çok efendi bir çocuğuydu. De ki niye? Zengin çocuk. Birinci bölükten ikinci bölükte bize derdi ki arkadaşınız var mı? Beni ona sorun. Mektubu gelmeyen, parası olmayana ben parayı vereyim, yalanı Zeki Müren verdi demesin. Ele merhametliydi.
Vay be.
Ha, parasını dağıttırırdı, isim yok. Ha.
Peki Latif dede şu künyeyi bir sayalım, asker künyesini. Senin meşhur bir künye var ya.
Ha.
Şöyle bir asker selamıyla sayalım. Selamı da verelim mi şöyle?
Yani künyemi mi, topun künyesini mi?
Ben böyle duruyorum. Hem kendi künyeni hem de topun künyesini.
İkinci ordu, 8. kolordu, 58 Er Eğitim Tugayı, 1. Tabur, 1. Batarya, erlerinden Latif Ural, Ankara.
Emret komutanım.
Emret komutanım. Topumun künyesi 10,5 santimetre çapında, 24,5 çap uzunluğunda, sürme kollu kamalı, hava mayın baskılı, sabit geri tepmeli, bağımsız nişan atlı, malzeme yaylı, malzeme dincilli, çatal kundaklı, M2 Amerikan yapısı, hafif SR obüsü 10,5'luk kumandanım.
Ah ah Latif dedem be.
Cansın sen, can.
Oo, işte öyle sen.
Sen cansın, sen dadaşların kralısın.
Çok, çok şükür.
Sen dadaş gibi dadaşsın.
Allah nasip etti, bir daha görüştük. Ha.
İnşallah biz sana özel geldik. Latif abiyi görelim dedik. Allah ömür verirse tekrar geleceğiz inşallah.
Vay sağ olasın. Vay inşallah.
Bir dahaki yaşına inşallah.
İnşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.